Kızılay'ın insanlık için yaptığı önemli hizmetlerden biri olan kan bağışı sağlık sektöründe büyük bir gereksinimdir. Kan yaşamsal bir kaynaktır ve bir kişinin hayatını kurtarabilecek kadar değerlidir. Bu düşünceden yola çıkarak Kızılay'ın kan bağışı noktasında gönüllü olmak istedim. Bu deneyimden edindiğim en önemli derslerden biri, insanların gerçekten yardıma ihtiyaç duyduğunda ne kadar cömert olabileceği gerçeğidir. Sadece bir kan bağışıyla hayatı tehdit altında olan birinin umudu olabilmek benim için inanılmaz bir duygu. Sonuç olarak Kızılay'ın kan bağışı noktasında gönüllü olarak çalışmak benim için unutulmaz bir deneyim oldu. Hayatları değiştirmek ve umut olmak için daha fazla insanın bu hizmete katılmasını dilerim. Hepimizin birbirimize yardım etmek ve bir fark yaratmak için elimizden geleni yapması gerektiğine inanıyorum.
Kızılay'ın kan bağışı gönüllü çalışmalarına katılmak, sağlık alanında fayda sağlamak ve topluma yardım etmek için büyük bir fırsattır. Ben de Kızılay Kan Bağışı gönüllüsü olarak görev aldım. Kan bağışı bilincini arttırmaya ve insanları bağış yapmaya teşvik etmeye çalıştım. Birçok insanın kan bağışına olan duyarlılığını arttırmak ve hayat kurtarmada bir adım atmalarına yardımcı olmak benim için büyük bir mutluluk kaynağı oldu. Kızılay'ın kan bağışı gönüllüsü olarak çalışırken sağlık alanındaki bilgilerimi ve becerilerimi geliştirdim. Bu deneyim insanlara yardım etme konusundaki isteğimi daha da arttırdı. Kızılay'ın kan bağışı gönüllü çalışmalarında yer almak, topluma hizmet etme ve insanların hayatına dokunma fırsatı sunan bir deneyimdir. Kendi çabalarımızla bir damla kan bağışı yaparak birçok insanın hayatını kurtarabiliriz. Kızılay kan bağışı gönüllüsü olarak görev almak benim için unutulmaz bir deneyim oldu ve herkese bu fırsatı değerlendirmelerini öneririm.
Kızılay'ın kan bağışı faaliyetlerine katılarak hayatları değiştirmenin ve insanlara yardım etmenin gücünü keşfettim. Bağış yapanların umutla dolu gözleri, minnettarlıkları ve teşekkürleri her anımda kalbimi ısıttı. Gönüllü olarak çalıştığım süre boyunca bağış yapmak, isteyenlerle yakın temas kurma fırsatım oldu. Onları bilgilendirmek, endişelerini gidermek ve bağış yapmaları konusunda teşvik etmek için elimden geleni yaptım. Bu süre zarfında insanların birbirine nasıl destek olabileceğini ve ne kadar büyük bir fark yaratabileceğini anladım. Bugün burada sizlere bu deneyimimi aktararak sizleri de kan bağışı konusunda düşünmeye ve harekete geçmeye teşvik etmek istiyorum.
Siz de Türk Kızılay'ına gelin, kan bağışında bulunun, hayat kurtarın. Unutmayın, bağışlanan her kan, kurtarılan üç can.